Atomik kütle birimine dönelim. Bize sorularda arkadaşlar elementlerin molekül ağırlıkları veriliyor. Mesela diyor ki karbon on ikidir, hidrojen birdir, kükürt on altıdır. Bu eğer molden bahsediyorsak gram cinsindendir. Yani bir mol karbon on iki gramdır. Ne demek bir mol? Hocam altı sıfır iki on üzeri yirmi üç tane karbon bir araya geldiği zaman, bakın çok büyük bir sayıdan bahsediyoruz. altı sıfır iki on üzeri yirmi üç tanesi bir araya geldiği zaman ne oluyormuş? on iki gram oluyormuş. O zaman soru şu. Hocam bir tanesi kaç gram? Dikkat! altı sıfır iki on üzeri yirmi üç tanesi on iki gramsa bir tanesi, orantı kuruyorum hemen, on iki bölü altı sıfır iki on üzeri yirmi üç. Bakın çok küçük bir sayı. O da on iki N A demek. Çünkü ben buna N A diyordum. İşte arkadaşlar on iki bölü N A gram yerine biz on iki A K B diyoruz. Yani A K B bir tanesinin neyidir? Kütlesidir. Hocam gram mı büyük, A K B mi büyük? Tabii ki gram büyük. Çünkü gram altı sıfır iki on üzeri yirmi üç tanesinin toplam kütlesidir. A K B ise sadece bir tanesinin kütlesidir. Biz on iki bölü N A grama on iki A K B diyorsak bir A K B'ye de dikkat bir bölü N A gram diyebiliriz. Hocam soruda hangisi gram, hangisi A K B? Ya da ben ne zaman gramı kullanacağım, ne zaman A K B'yi kullanacağım, buna nasıl karar vereceğim?